Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Leyle-i Kadr'e ulaştıran Rabbimize hamdü senalar olsun. Leyle-i Kadr'in kıymetini bilen kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Leyle-i Kadir vesilesiyle affedilmiş bahtiyar kulların arasına girmeyi de Rabbim bizlere ihsan eylesin lütfu keremiyle. Kur'an bugün doğuverdi. Kur'an'ın doğum günü. Öyle bir gecede doğdu ki Cenab-ı Allah Kur'an vesilesiyle, Kur'an'ın hatırına bu geceyi 1000 geceden daha hayırlı ve bereketli eyledi. Rabbim bu hayırdan ve bereketten istifade edebilmeyi bizlere ihsan eylesin. Peki biz bu Kadir Gecesi'nden nasıl istifade edeceğiz? Sadece namaz mı kılacağız? Sadece yine Kur'an'ı okuyup kapatacak mıyız? Sadece dua mı edeceğiz? Kıymetli kardeşlerim, bunları yapacağız. Namazımızı kılacak, duamızı edecek, tesbihatımızı yapacak, yine Kur'an'ımızı okuyuvereceğiz. Fakat esas Kur'an'ın doğum günü nasıl olması gerektiğini bize Fudayl bin İyaz şöyle öğretir. Fudayl bin İyaz bir gün çarşıda dolaşırken bir kadının peşine düşer ve kadını takip eder, evini öğrenir. Gece olunca gece yarısı o kadının evine gelir. Duvara tırmanıp onu seyretmek ister. Tam duvara tırmanırken içeriden içli bir Kur'an sesi gelir. Ve şöyle okuyordu Kur'an'ı ağlayarak o kimse. Fudayl bin İyaz bu Kur'an'ın sesinden etkilenir. Elem ye'ni lillezine amenu en takşa'a kulubehum li zikrillah. Allah'ın zikriyle kalplerin yumuşama zamanı halen gelmedi mi? Allah'ın zikriyle bu Kur'an'la Allah'a yönelme zamanı daha halen gelmedi mi? Diye tekrar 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 içli içli bu sesi duyan Fudayl bin İyaz bundan çok etkilenir. Duvara tırmanırken bu ayetlerin tesiriyle gücü kuvveti kalmaz, yere düşüverir.
Yere düşünce şöyle der: Geldi ya Rabbi, geldi ya Rabbi, bu Kur'an vesilesiyle kalplerimizin yumuşama zamanı geldi, sana yönelme zamanımız geldi ya Rabbi der ve orada ağlayarak ayrılıverir. Ve o gün tövbe eder. Arkadaşları gelir bir gün Fudayl bin İyaz'ın yanına. Ey Fudayl, Kadir Gecesi ne zamandır dediklerinde Fudayl bin İyaz, benim Kadir Gecem işte bu gecedir. Ben Kadir Gecem'de bunları yaşadım ve Kur'an beni Allah'a kavuşturdu. Kur'an beni Allah'ın rahmetine kavuşturdu. Tövbe etmemi sağladı. İşte benim Kadir Gecem budur. Fakat sizin Kadir Geceniz hangisi onu bilmiyorum der. Kıymetli kardeşlerim, işte bizim de Kadir Gecelerimiz olmalı. Allah'a gönülden böyle yönelerek Allah'a tövbe ettiğimiz o yönelişlerimiz olmalı. Kur'an bize böyle tesir etmeli ki Kadir Gecemiz hakikaten Kadir Gecesi olsun. Bizim de doğumumuza vesile olsun. Ve son olarak Hz. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir soru sorar. Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne ulaşırsak ne yapalım dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Ey Ayşem, Kadir Gecesi'ne vardığın zaman, ulaştığın zaman şöyle dua et. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, sen çok cömertsin, sen affetmeyi çok seversin. Beni de affet ya Rab, beni de bağışla ya Rab diye dua et ey Ayşem demiştir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bizi yönlendiriyor. Bu gece af gecesidir. Bu gece Allah'tan affınızı dileyin, mağfiretinizi dileyin, tövbe edin, günahlarınızı itiraf edin, gözyaşları içerisinde Allah'a yöneliverin ki Kadir Gecesi'nin kadrini, kıymetini bilmiş olalım. Hattı zatında Kadir Gecesi'ni Cenab-ı Allah bizler için yaratmıştır. Ramazan-ı Şerif'i Cenab-ı Allah bizler için vermiştir. Ki bizler o geceler vesilesiyle, o günler vesilesiyle affedilelim ki o Cenab-ı Allah'ın Celle Celaluhu'nun bizler için hazırlamış olduğu o cennet nimetlerine, Cemalullah'a ulaşalım. Leyle-i Kadriniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.